Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi Cumhuriyet Halk Partisi, milli mücadele döneminde doğmuş sıradan bir siyasi parti değildir. Kayyum, halkın iradesine ve demokrasiye vurulmuş zehirli bir kırbaçtır. Cumhuriyet Halk Partisi halkının yanındadır. Halk Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanındadır. Her şeyden önce ülkece meselemiz şu anda bu dönemde şudur. Ülkede demokrasi olmalı mı, olmamalı mı? Ülkemizde çok partili sistem olmalı mı, olmamalı mı? Halkımız önce bu sistem üzerinde, bu pencereden bakmalıdır. İktidar, M H P'yi yandaş yapmak için uyguladığı projeyi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ne de uygulamak istiyor. M H P iktidarın yanına bu projeyle geçmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde aynı projeyle kuşatma altına almak istemektedirler. Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ün partisi, dimdik ayaktadır ve iktidara doğru yürümektedir. Kararlılığımız devam etmektedir. Halkımızın gücünü yanımıza aldık ve bu güçle ilk seçimde iktidar olacağız. Teşekkür ediyorum.